Evet, Zeynep'ciğim hoş geldin. Zeynep Tufan.
Derya.
Ee, gerçekten çok güzel şeyler hazırlamış bugün. Bir kere şuradan geleyim hemen. Ee, çok güzel iki tane bluzun var. Şu beyaza bayıldım. Nefis olmuş.
Evet.
Öbürü tek kollu, o da çok güzel olmuş. O da şık olmuş.
Yazlık kreasyonlarımız.
Ee, yazlık kreasyonlar. <laughs> Ee, bir tane şöyle bir şey var. Onu da çok sevdim ama hepsini aynı programda. Ama prensip hepsinde aynı galiba şu e, göğüs kısmı.
Aynı, evet. Evet, büstiyer kısmı aynı.
Evet.
Seçenekli. Bu bluz olmuş hali. Diğeri şortlu takım.
Evet, şu mesela çok güzel.
Tek büstiyer.
Gerçekten buna bayıldım. Ee, bunun mesela e, çok şık bir şekilde ne bileyim gençler e, giyerler. Bir gömlek içine, böyle ince bir gömlek içine, bir ceket içine giyilebilir. Onun şortu var.
Evet.
Çok güzel olmuş.
Evet.
Mesela bikini altı değil de bu büstiyerlere böyle şort yapmakta yarar var. Altına bikini altı giyilir, üstü bu olur.
Evet.
Ee, bunlar zaten güneşlenmek için hani suya girilir ama şey, şu, bugün yapacağımız olan hangisi?
Evet. Bu Derya Hanım. Aslında yapılış olarak hepsi aynı.
Evet, bayıldım buna.
Renk değişimi var sadece.
Hele yeşilde düşmüş yani.
Değil mi? Çok güzel oldu, evet.
O kadar. Nasıl bir ip bu? Kalın mı, ince mi?
Bu ince bir koton ip Derya Hanım.
Şu da öyle galiba.
Pamuk bir ip. Bunlar ikisi aynı. Ee, o biraz daha kalın bir ip.
Şu kalın bir ip.
İnceden sanki daha güzel oldu gibi.
Bence bu, bu çok iyi düşmüş.
Hı hı. Evet.
Hem bunun, şöyle bize yapalım. Bunu ne iple ördün, kaç numarayla ördün? Yani yaz sonra şeyine, olur mu?
Tamam, tamam. Detaylı anlatımı yazarım ben.
Ee, kaç numara bu, bu ince ipte?
Ee, üç numarayla ördüm ben onu.
Bu da öyle mi?
O da öyle, evet.
Bu da öyle. Bu kaç numarayla?
Diğeri dört numarayla örüldü Derya Hanım.
Bu dört numara, bir tık daha kalın.
O biraz daha kalın bir ip, evet.
Şimdi senden ricam yayından sonra sayfana e, bu şu, şu yün adını yaz yünün.
Evet, hı hı, tamam.
E, şu numarayla örüldü. Bu şu yün adını yaz.
Tamam.
Şimdi hadi başlayalım.
Şimdi benim göstereceğim e, bu şekilde iki parça halinde örülüyor. Ben biraz küçük çalıştım.
Tamam.
Hani daha çabuk git gel yapalım diye zaman açısından.
Evet.
Bu şekilde iki parça halinde örülüp ortadan birleştiriliyor sonra.
Şuradan birleştiriliyor.
Şöyle.
Ha şöyle. Ha şu, tamam şuradan birleştiriliyor.
Buralar yan tarafları oluyor. Arkaya dönen. Evet.
E, şuradan göstereceğim şimdi ben.
Hı hı.
Yani şuradan başlıyorsun değil mi Zeynep'ciğim?
Evet, evet. Şu seksen dört ilmek bu.
Kaç ilmek atıyorsun şuradan? Ha bütün orası bütün oluyor.
Ha, iki parça halinde örüyoruz Derya Hanım. Bu arkasına dönen yerini de yaptım ben. Çünkü arkada şu tek başına zayıf kalacak diye. Buradan bütün olarak geliyorum. İki sıra ördükten sonra buranın aşamalarına başlıyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Şuraya kadar mı seksen dört ilmek?
Evet, seksen dört ilmek bu yarısı.
Yani biz e, şu yarıyı atıyoruz.
Evet.
Bu ikinci parça olmuş oluyor.
Şurada böyle böyle örülüyor. İki tane şeklinde.
Hah, tamam, şimdi oldu benim kafamda da daha iyi canlandı.
Bu iki parça örülüyor. Daha sonra altının oyasını giderken birleştiriyoruz.
Ha, süpermiş.
Tığla. Şöyle.
Kaç şimdi şurayı kaç başlıyorsun?
seksen dört ilmek başlıyoruz.
Başladın sonra
Evet, seksen dört ilmek başlıyoruz burayı. Bir sıra düz, arkadan ters giderek ilk sırayı tamamlıyoruz. Ondan sonra üzerine artırmaları yapıyoruz.
şuraya, şuraya nasıl hesaplıyorsun burası?
Şu,
Kaç tane mesela? Kaç ilmek burası?
burası otuz ilmek, burası elli dört ilmek.
Evet. Ha, şurada elli dört ilmeğiniz kalıyor.
Evet.
Evet.
Bu seksen seksen beş bedene göre hazırlanmış.
Güzel.
Herkes kendi bedenine göre bunu ayarlayabilir Derya Hanım. Mezro ile ölçüsünü alırlar. Yarısını kullanıp mezrodaki ölçüye göre ilmek sayısı atabilirler.
İlmek atarlar.
Şişli olduğu için bu zaten ölçü tekniği, hani bluzlarda da geçerli.
Evet.
Aynı sistemi yaparak kullanabilirler.
Her bedende on ilmek mi artıyor?
on ilmek artsa iyidir. Çünkü beş tanesi arkaya, beş tanesi de büstiyer kap kısmına koyarlarsa yeterli olur.
Şurada bir artırımlar var galiba.
Evet, orada iki sefer aşama artırma var. Tam orta kısmında.
Neden? Ee, içinde e, şu şekilde e, o yuvarlaklığı e, oturtmak için, göğsün şeklini alsın diye yuvarlaklık için şuralarda bir artırımlar yapmış.
Göğsün şeklini alması için. Evet. Evet.
Evet.
Ben şimdi bunu kırk ilmek üzerinden başladım. Şu küçük yaptığım büstiyerin ölçüsü ayarında ama asıl ölçülerimiz o. Kenardan otuz tane ilmeğimizi düz örüyoruz.
Evet.
Yandaki o arkaya dönen bölümü.
Evet.
Ben burada on bir tane yapacağım. Bunu kırk ilmek üzerinden başladım. Bu ölçüyü de çocuklarına yapabilirler. Bu ölçü de tam küçük çocukların ayarında.
Ha, küçük çocuk için.
Evet, iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on, on bir tane düz ördükten sonra beş tane haroşa örüyorum buraya. Yandan kesilecek olan yer.
Ha. Hı hı.
beş. Daha sonra ipimi arkaya alıp düzden kesim yapıyorum. Her sırada
Saç, saç, saç. Evet.
şöyle alayım. Pardon.
Tamam, sen devam et.
<laughs> beş tane örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Daha sonra burada gizli artırma yapıyorum. O alttaki artırmalar bu şekilde yapılıyor Derya.
Ha, şunlar.
Evet.
Şunlar.
Delik olmasın diye şöyle bir artırdım. Bir ördüm. Bir artırdım. beş tane artırma yapıyoruz burada.
Hı.
üç, pardon, dört.
Şurada yapıyorsun. Şimdi tığ, tığla gösterdik e, büstiyer ama şişle e, değişik geldi bana.
Evet, göğüs altına gelen yerde tam.
Ve şurasının oturumu çok güzel sevgili izleyiciler.
Evet. Çok güzel kavruyor, evet.
Evet, çok güzel olmuş.
Tekrar beş tane yandaki düzü örüyorum. Sonra ikisini birlikte kesip iki, dört, beş.
Bu ikinci kesimi soldan sağa yapıyorum. Bunu örgü örenler bilir. Şöyle o düzlü çizgi halinde güzel gitsin diye. Daha sonra tekrar beş tane haroşomuz var.
Şimdi bana şuradan bir de e, anlat. Şöyle gel.
Tamam.
E, şimdi kaç ilmek başladın?
Şimdi seksen dört ilmek attık buraya.
Tamam. Gittik geldik.
Bir sıra gittik geldik.
Yani şu şurada bir parmak kalınlığa gelince
Evet, daha sonra buradan beş tane haroşa örüyorum. İkisini birlikte sağdan sola düz kesiyorum.
tamam.
Sonra buradan on beş tane düz örüyorum.
Şuradaki o kesmeden mi oluyor bu çizgi?
Evet, o sağdan sola kestiğimiz tek ilmeği düzden kestiğimiz için bu şekilde çizgi şeklinde çıkıyor Derya Hanım.
Bunu göreceğiz şimdi, merak etmeyin.
Evet.
Göstereceğim tekrar. Evet.
on beş tane düz ördüm burada. Daha sonra on ilmeği bir ör bir artır, bir ör bir artır. Şimdi yaptığım gibi gizli artırma yaptım. Tekrar on beş tane düzümüz var burada. Burada haroşadan önce yine soldan sağa bu sefer düz kesimimiz var. Çizginin bu tarafa gitmesi için.
Hmm. Bakın kenarlar çok muntazam olmuş. Hani bebek hırkalarında, kazak kenarlarında e, olan e, kesimleri yapmışsın.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi bana evet.
Sonra beş haroşayı örüp tekrar geldim. Bu sırada bu otuz ilmeği kesip bitiriyorum.
Ha, burayı kestik.
İlk haroşayı koyduğum sırada dönüşte kesiyorum.
Arkanın kemeri bu.
Daha sonra buraya devam ediyorum. İkinci sırada tekrar ortadaki beş ilmeği bir kez daha artırma yapıyorum Derya Hanım.
Şurada bir artırım var.
Bir tanesi az oluyor. Hani çok denedim ben bunu, o yüzden. beş tane daha tekrar aynen artırma yapıyorum ortadaki beş ilmeği. Git gel, daha sonra yukarıya kadar tepede üç ilmek kalana kadar sadece haroşayı örüp kesip arayı düz örüp kesip haroşa örüyorum. Bu şekilde yukarıya kadar çıkıyoruz.
Evet. Yukarıda o üçgenliği e, yapıyoruz. E, her sırada, yani kenarlarda yaparak gidiyoruz onu.
Evet. Evet, kenarlardan kesim yaparım.
Şimdi bana şunu göster. Ters kesiyorum dediğin şey nedir?
Tamam. Tamam. Şimdi şurada tekrar ikinci bir aşama başlamıştım ben.
Hani bazen diller de belki aynı şeyi biliyorum ama e, anlatım dilleri de e, halk eğitimde hoca e, Zeynep.
Şimdi evet. üç, dört, beş taneyi ördüm haroşo.
Tamam.
Düzden kesim dediğim, bakın şöyle yapıyorum. Bunu bir ters çeviriyorum. İlmeğimiz düzgün gelsin diye. Sonra ikisini birlikte düzden ördüm.
Vay, bu güzelmiş.
Düz kesim bu Derya Hanım.
Değil mi? Orada çevirme hareketi. Tamam, sona gel, bir de sonunu gösterelim.
Hı hı.
Sonda.
Sonra bitti burası ya, son iki kesim bunlar. Bunu da soldan sağa dediğimde bu. Önce bu taraftaki soldaki düz kesilmiş olanı alıp bunu da bu şekilde kesiyorum. Sonra kalan beş tanemizi örüyoruz. beş haroşoyu.
Evet.
Arkadan haroşoları örerek geçiyoruz. Daha sonra her sırada ortadaki üç taneyi birlikte keserek beş ilmek kalana kadar kesimi yapıyoruz Derya Hanım.
Evet.
Sapı için. Sapına gelene kadar beş ilmek kalacak. beş ilmeğin üzerinden sap öreceğiz omuzdaki.
Yurdanur, sorun var mı mesela burada?
Ha, bak Yurdanur diyor ki ben de aynı şeyi düşündüm. Belki siz de düşündünüz. Ee, çok iyi yapanlara sözüm yok. Ee, kenarı çıkarken nasıl o kadar muntazam oluyor diyor. İşte döndürüyor orada bir ilmeği.
Döndürüp evet ilmeği beş ilmekten sonra o ilmeği evet çevirip evet aynen evet.
Kaç ilmekten sonra döndürüp kesiyorsun? Döndürerek kesiyor. Ve orada bir bordür oluşuyor şurada, değil mi?
Şimdi tekrar yapıyorum.
Yap.
bir, iki, üç, dört, beş ilmek. Ay bunu burada ters ördüm, yanlışlık yaptım.
Bak öyle olur bu canlı yayınlarda.
<laughs> Evet.
Evet.
Şunu
Ee, gerçekten ee, çok güzel olmuş.
arkadan aldım.
Aldın mı şimdi? Düzelttim mi?
Aldım, aldım Derya.
Tamam.
Şimdi bu ilmek böyle örülüyor ya normalde.
Evet.
Keserken böyle yapmıyorum, böyle alıyorum. Düz gelsin diye. O yüzden öyle düz geliyor.
Evet.
Sonra bunu bununla birlikte kesiyorum.
Şimdi onun bu taraftaki şeyini de görelim.
O, o tarafı bitti artık. Toparladım ben şu anda.
Ha.
Kesim, bunu da buradan normal soldan sağa kesiyordum. Şöyle çevirme yok.
Yine de çeviriyor musun ilmeği?
Sol tarafta çevirme yok. Sadece sağdan düz keserken ilmeği değiştiriyorum.
Bak çok güzelmiş.
Solda yok.
Orada bir bordür gibi. E, ha?
Evet, ilmeğin geliş yönü düzgün gelsin diye yapıyoruz onu. Örerken ilmekler ters olunca orası kıvrık durur.
Evet.
Bu dümdüz bakın.
Şimdi iki tane yaptın diyelim.
İki tane yaptım, evet. Sonra burada beş ilmek kalana kadar e, bu ortadan üçünü bir, üçünü bir keseceğim.
Yaptın. Evet.
Beş ilmek kaldığında e, sapına devam ediyorum.
Tamam.
Bağcığına devam ediyorum. Bu bağcığına da devam ederken
Ha, bağcığa daha ediyor musun oradan devam?
tabii burada bitirmeden beş ilmeğe kadar kesip beş ilmekte bağcık örmeye başlıyorum. Bağcığını da örerken orada da bir küçük bir şey var.
Ha şeyi şunu diyorsun. Bir dakika, e, kafa karıştı şimdi.
Evet.
Arka bağcık değil, yukarı bağcık.
Yok. Ha, yukarıdaki boyundan bağlanan beş ilmek Derya Hanım.
Şundan bahsediyor. Kaç ilmek bırakıyorsun? Beş ilmek mi?
beş ilmekle örüyorum.
Beş ilmeği e, bir atraksiyon yapmışsın burada.
O dantel angliz değil.
Gibi örüyorsun.
Ha, bu şey normal yaptığım şu andaki anlatacağım olan.
Evet, anlatalım.
Tersleri, tersleri örmeden alıyorum.
Tamam.
Bildiğimiz çift bir elastik vardır ya, o teknikten.
Evet. Ben ipleri ayarlıyorum.
Düzleri, düzleri örüyorum.
Evet.
Tersi örmeden alıyorum. Yuvarlak bir şekilde bu böyle kordon gibi çıkıyor Derya Hanım.
Çok güzel iş yapmış. Yani Zeynep hakikaten bakın e, şunu göstereyim. Bu böyle e, kordonet gibi e, çıkmış. Bir daha göster bize.
Evet. Şimdi düzü aldım kenardan örmeden. İpimi arkaya alıyorum. Tersi örmeden alıyorum. İpi tekrar arkaya geçiriyorum düzü örmek için. Düzü ördüm.
Aldım öne. Tersi örmeden arkaya geçiriyorum. Bir ters bir düz örerken tersleri örmeden düzleri örerek alıyorum.
Evet.
Bu bu şekilde e, içi açılıp da lastik geçirilme için biyeler yapılır ya, o tekniğin aynısı ama bu e, askıda çok işe yaradı. Güzel durdu.
Çok güzel durmuş. Bir kere orada bir e, dikiş olmamış.
Evet. Evet.
Tekrar ip bağlama olmamış. Bakın ne kadar temiz gerçekten.
Evet. Direkt
E, bu buradan tersini gösteriyorum.
geçiş yaptım.
Düzünü gösteriyorum. E, Zeynep, bu çok güzel bir bilgi. Gerçekten iyi bir bilgi. Şimdi e, doğruya doğru.
Teşekkür ederim. Bunu da istediğimiz ölçüye gelene kadar bu şekilde örüyoruz. Kenardan yine düz yaptım. Tekrar göstereyim. Bakın tersi örmeden alıyorum. İpimi arkaya geçirdim. Düzü normal arkadan örüyorum. Tekrar öne aldım. Tersi aldım, örmüyorum. İpimi arkaya geçiriyorum. Düzü örüyorum.
Evet. Şimdi şeyi görelim. E, tığa geçersek nasıl olacak?
Bunun hı hı.
Zeynep bir dakika, o kadar düğüm oldu ki. E, şöyle.
Ben ipleri evet bıraktım bıraktım devam ederim diye.
E, evet, bayağı oldu.
Hı.
Neyse. Şimdi kordonunu kaç santim yapıyorsun?
Şimdi bunu bitirdik. Bağlayacak kadar ölçmedim. otuz santim falandır herhalde ya da kırk, elli, o elli santim var sanırım.
Yani e, elliden e, fazla ama bunu kısa tutmayın.
<laughs>
Arkadan şöyle bir ip sallantısı da e, güzel olur.
Evet.
Ben severim.
Ucuna da ucuna da püskül yaptım, daha güzel duruyor hani şey yaptığında, bağlandığında.
Evet.
Diğer parçamızı alayım ben.
Bir soru var mı diye Aytül bir e, bakarsan. Şimdi ikisini birleştirdin.
Şimdi bunları bitti diyelim.
Hı.
Ee, buradan başlıyorum zincir yapmaya.
Evet.
altı zincir çektim. iki tane atladım. Üçüncü boşluğa battım sık iğneyle.
Tamam.
Bu şekilde ekleme yerine geldim. Tam burayı göstereyim diye hazırladım.
Diye, e, ikisini iki tane kabı kap diyoruz.
Hı hı. Şu şekilde bakın ayrı ayrı örüldü bunlar.
Evet.
Şu anda üst üste getirip birleştireceğim. Şöyle yaptım.
Evet.
beş zincir, altı zincir çektim pardon. Ekliyorum bu ikisini birlikte. Bir üstten bir alttan alıyorum. Böyle sık iğneyle bağladım bunu buraya.
Evet, çok. Evet.
Sonra tekrar zincir.
Sonradan bir dikiş mikiş yapmıyorsun oraya.
Hayır hayır, hiçbir dikiş yok.
Yani zaten minnak bir şey. Bir, bir e, sık iğnelik şurası.
Tek, evet, tek noktadan tutuyor.
Ba- battı oraya. Evet. Şimdi burayı yapıyorsun.
Sonra aynen atlayarak üç tane boşluk, beş zincir. Bunu git gel yapıyorum. Daha sonra örneğe geçiyorum. Üçüncü sırada o örneği kuruyorum. Ha, isteyen her türlü örneği de yapabilir ona. Yelpaze örneği, maydanoz örneği. Hani bunun ismi o.
Maydanoz örneği hangisi?
Şuna maydanoz örneği denir.
Öyle mi?
Evet.
Maydanoz örneği mi bu?
Maydanoz derler.
Ay çok güzel.
Yelpaze derler. Yani bu da bu da kolay bir.
Yelpaze, maydanoz. Şu ne? Bu da aynısı.
Aynısı odan. Hı, aynısı der yani.
Ay çok güzel olmuş. Yani o kadar güzel olmuş ki. Ee, şimdi İster misiniz bir dahaki programlarda e, bir kere burada e, Natalya göstermişti bu şort prensibini. Başka bir e, kanalda göstermişti. Bunun da çok e, aslında pantolon örmek için e, falan da çok iyi bir prensibi vardır bu şort örmenin.
Evet.
Yani bu prensiple çocuğunuza da bir pantolon örebilirsiniz. Yani buradan ilerleyeceksiniz, uzatacaksınız. E, kendinize de yapabilirsiniz, çocuğunuza da, isterseniz eşinize de. Efendim? E, soranlar mı var? İşte şort, şort ayrı bir konu.
Vaktiniz varsa
E, şorta e, hazırlık yap.
olur.
E, gösterelim. Tamam mı?
Tamam Derya Hanım, tamam.
E, şortu ge- gelecek Zeynep. Bir projesi daha var. İkisini birleştirelim. E, ben onu da bugün harcamayalım, bunu öğrenelim dedim. Kaç sıra yapıyorsun buraya?
Önce iki sıra sadece zincir olarak batıyorum. Tersten de geliyorum çünkü örneği düzünden kurmak için. Daha sonra örneği ben bu kadar yapmışım. Beş tane. Ya isteyen daha çok yapabilir.
Yani bir kere daha gidiyorsun çünkü örneği kurmak için düze gelmek lazım.
Örneği düz, düz yerine gelmek için, evet. Arkadan zincirler atılıyor, önden örnek kuruluyor.
Yalnız ha hiç bilmiyorum yani şey yaptı demeyin. Bu ne ipi ise bundan olmuş.
Hı hı.
Yani e, bundan bu yazlık şey, bu daha böyle kışın da giyilebilir, sonbaharda da giyilebilir.
Evet, evet.
E, mesela bunun siyahı falan çok güzel olur şu ipten.
Evet.
E, bu daha e, neredeyse orlona yakın bir ip, ince bir ip.
Aynen öyle. İncecik bir ip, parlak güzel bir ip.
Mesela bundan da güzel düşmüş ama bu yani bunun hakkını vermiş.
Değil mi? Çok yakıştı.
Kaç numarayla bunu ördün?
Üç numarayla ördüm Derya Hanım.
Üç numara.
Evet.
Altının tığı kaç numara?
Üç numara.
Üç numara. Bilmiyorum seyircilerimiz nasıl görüyor bunu ama hakikaten ee, çok güzel. Zeynep ellerine sağlık. Şu beyaz e, bluzunu da çok beğendim.
Teşekkürler.
Erkan şu beyaz bluzu bir şöyle bir gösterebilir miyiz? Çok güzel olmuş o da.
O da çok güzel, evet.
İlmek kaçırma mı var bunda?
Değil Derya Hanım. Tunus işiyle yapılıyor.
İlmek kaçırma.
Farklı bir çalışma.
Ha. Onu da görelim.
Yeni trend modellerimizden bunlar şu anda.
O çok güzel, çok güzel.
<laughs> Evet.
Ee, bu büstiyerlerin altına e, kumaş dikip yazlık elbise yapabilirsiniz.
Evet, evet. Aynen.
Çocuk sayılarıyla yapıp aslında şu ölçü çok önemlidir.
Evet.
Şuranın ölçüsü.
Tabii.
Öyle yapabiliriz. Zeynep ellerine sağlık. Çok güzel bilgilendik.
Teşekkürler Derya Hanım.
Şorta hazırlık yap.
Olur, tamam.
Şort önemli çünkü buradan kendine de pantolon ören olur. Yazlık pantolon niye ne güzel olur.
Tabii ki.
Altını şuraya kadar örersiniz şort. Altını şöyle yaparsınız.
Tabii.
Şu dantelden yaparız.
Örnek kurulur. Evet, evet.
Nefis olur yazın. Gerçekten çok güzel olur altı.
Tabii.
Hayal edemedin şu anda.
Bunun çünkü...
Çok şık olur. Olmaz mı Saime? Olur. Ee, hazırlık yapsın, şortu görelim. Çok sorulmuş.
Tamam.
Reklamlar.
Teşekkürler.